Hocam, hocam, dış güçler belimizi büktü. O anlamda değil hocam ya.
Ne anlamda?
Şu tabelaya bak hocam. Dolar 33 TL oldu. Enflasyon aldı başını gitti. Şunlara bir şey yap.
Benim onlara çufum yetmez.
Bir dene hocam. Ne olur ne olmaz. Hocam bir düşürdün 3 arttı.
Bir daha çuflayayım.
Hocam 10 düşürdün 30 yükseldi.
Onlar daha güçlü çufçufluyor. Ben onlarla başa çıkamam.
Benim hanım yeni öldü de hocam.
Ölü diriltemiyorum maalesef.
Ölü değil lan. Bana yeni bir hanım çuflasana.
Ben geldim.
Ne oldu lan?
Daha güzel bir şey yok.
Bana diyene bak, sanki kendi Cüneyt Arkın.
Gönder lan çabuk bunu. Hay senin yapacağın işi.
Yine ne oldu ya?
Sakalları var lan bunun.
Ya beraber sakal tıraşı oluruz. Fena mı?
Ulan bütün numuneleri bana kakalıyor. Düzgün bir şey çuflasana. Hah, bu sefer oldu.
Çıkın şöyle.
Nereye gidiyor?
Bir kendine bak, bir de bana bak. Benim seninle ne işim olur amca?
Neyse, birinci çufladığını geri getir.
Döndün dolaştın yine bana geldin. Bu kez de ben istemiyorum lan seni.
O da haklı. Keşke birinde kabul etseydin.
Çuf çuf hocam, bütün elemanlar işi bıraktı. Lütfen bana yardımcı olun.
Ulan bir ekmek yapmadığımız kaldı ha. Bana müsaade.
Çuf çuf hocam, pişirimi de yapsaydınız bari.
Allah rızası için bir sadaka. Bu ne ya? 5 liraya bir şey mi gelir? Abi 10 liraya da bir şey gelmiyor.
Dur o zaman daha kuvvetli çuflayayım.
Hocam bu iyi de son bir kez daha çuflasanız.
Hocam şu mültecilere bir çuflasanız da kendi vatanlarına gitse sevaptır.
Dur öyleyse bir çuflayayım.
Gittiler hocam, sağ olun. E bunlar gene geliyor. Bu sefer oldu hocam, gittiler. E bunlar yine geldiler.
Benim çufum bunlara yetmiyor.
Getir berber, getir de yavrum aynayı getir. Çubuk memleketimiz, balından helva yeriz. Yuvaköy memleketimiz.